Kınıyorum.
Ben de. ben de.
Harbi büyük, büyük kınadım sizi chat.
Valla senin hatandan dolayı oldu bu arada bu.
Yani açık söyleyeyim.
Harbiden İskender kazanmış.
O genel olarak İskender kazanıyor.
Baksana sağda.
Ben açık söyleyeyim yani.
Eray en iyi kadın, en iyi kadın yap.
Aa tatlı tatlı.
En iyi kadın yap, biz yorumlayalım.
Ben açık söyleyeyim yani. Yapılan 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 büyük bir yanlıştı.
En iyi Türk tatlısı kanka. Eray, hadi lütfen.
En iyi kadın yapalım.
Ayıp edildi abi. Ayıp edildi.
Büyük büyük
Baba.
Eray kadın.
büyük büyük ayıp edildi. Tamam yapayım al.
En iyi kadın tatlısı.
Eyvallah.
En iyi kadın
Kick'te oyna.
Kazanacak kişi, kazanacak kişi kazanacak yapmışlar
Şimdi var ya yi- şimdi var ya yirmi bin kişi katılacak oylamaya bak.
Benim hiçbir alakam yoktur bu oylamayla.
Yapis.
Ben e, mikrofonumu kapatıyorum ve hiç konuşmuyorum bu saatte.
Ben- Evet, Sevgi, sevgi,
Ben de konuşmuyorum. Kim bile belirtmiyorum.
Ben belirtiyorum.
gel yorum yapalım,
Ben belirtiyorum.
Beni öne sürme işte.
Ben belirtiyorum.
Arkadan konuşayım sadece.
Yapayım.
Vallahi ben yaparım.
Ahmet Türk'ü gel yorum yapalım Ahmet Türk'ü.
Yok yok sağ ol kanka, yok sağ ol.
Baba bir. Bir baba bir.
Oğlum bir tek kim konuşabiliyor? Bir tek ben mi konuşuyorum?
Aşkım ben yayındayım da chat bana en güzel kadın seçtirim oylaması yaptırdı. Ben şey özür dilerim.
Mikrofon açık kalmış Eray.
İyi yaşıyorum.
Vallahi bir
Eray yorumlayabilenlere baksana bir.
Yorum yo, baksana Adil Adil buradaki kadınlara oyluyor kanka.
Adil, Order.
Bir bir.
E oğlum ben güzel oylarım.
Devam.
Adil'im hazır mısın Adil'im?
Soru işareti attı arkadaşlar, ben G G'yim.
Hayal kanka.
İki.
Aura var.
Kanka, Evet.
Hanımefendi de aura var kanka. Bence Adil.
Sağdaki daha güzel.
Kanka bir.
Bir kanka, bence de bir.
Bence de bir.
İki aga.
Chat dondu ya.
Kanka
Böyle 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 bir böyle bir aktiflik olamaz amına koyayım ya. Gerçekten böyle bir aktiflik olamaz ya.
Kanka çekil-
Oğlum donuyor da.
Adana kazanmalı.
Eray. O B S'teki şeye baksana, chat'e baksana nasıl akıyor.
Çekiliş yapsam- Çekiliş yapsam bu kadar da olmaz bak.
Harbi oğlum oraya bakıyorum zaten.
Doğan Yılmaz ya.
Ben de şu an chat donuyor amına koyayım.
Esra
Gözlerine baksana.
Az önce Adana kebabı böyle savunmadılar.
Bak. Bak, bak. Bak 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 bende chat donuyor bak bak. Bak.
Evet, chat- Ee, chat ben bir şey demek istiyorum.
Eray senin chat niye yavaş akıyor kanka? Az mı izleniyor?
Tuana Yılmaz'ın ben Instagram hesabına baktım. Sadece bu, fotoğrafta biraz bence potansiyelli.
Bu arada ben bir şey söyleyeceğim.
Haberiniz olsun.
Esra Bilgiç Türkiye'deki en güzel kadındır.
Evet, o Esra Bilgiç fotoğrafta kötü çıktığı için şu an. Hani manipü-
Fotoğrafta da kötü çıkmamış.
Yapı- var diyorsunuz yani.
Abi siz niye biz, siz niye şimdi şey siz niye chat'teki adamlara şey yapıyorsunuz, manipüle ediyorsunuz?
Hayır bilgilendiriyoruz kanka.
Ben manipüle etmiyorum. Ben kendi fikrimi söyledim.
bilgilendiriyoruz.
Manipüle ediyorsunuz.
Manipüle ettiniz belki.
Es- Bence yok, Esra Bilgiç Türkiye'nin en güzel kadını her türlü.
Hayır kanka. Evet, iyi bir hanımefendidir kendisi.
Alsana şu fotoğrafı.
Ayberk Babur burada mı? Ayberk Babur burada mı?
Arkadaşlar iki bin iki bin iki bin beş iki bin dört yüze bitiriyorum oylamayı.
Afrika.
Ben bu kısmı arkadaşlarıma bırakıyorum demiş Mali abi.
Bitir, bitir ya.
<laughs> Mali abi öyle demiş.
Abi bizi aman yorum yapmayalım abi biz. Biz evli barklı adamlarız beyler. Hayırdır lan kadın malı seçmeye.
Ama bence Adana dürüm kazanmalı. Adana kebap kazanmalı.
Biz hala oradayız değil mi Dızcığım? Devam amına koyayım.
Dız- Dızcığım sen ne düşünüyorsun?
Ben- ben- ben Adana kebapçıyım hocam ben.
Atlar şişe şişe Bottega.
Melisa, Melisa As Pamuk ya.
Allah'ım yarabbim.
Burası iki kişi.
Kanka. Oğlum biz Adil'le aynı tip kızlardan mı hoşlanıyoruz ha? Enis Saraç bence de. Adil'le aynı bir...
Aa, ya. O sırada Adil'in fenotip.
Ne diyor? Kendi tipine bak.
Adil. Adil be. İyi hadi bakalım. Bu böyle kazandı büyük ihtimal.
Bence-
Adam kazandı beyler.
Adil ananın amma.
Kanka ne diyorsun? Kelime yani.
Kanka. Sol.
Hande, Hande Erçel ya.
Hande
Hande Erçel. Çok iyi bir oyuncu kendisi.
Hande Erçel abi.
Hande Erçel de Türkiye'nin en güzel ikinci kadınıdır.
Abarttım biraz kanka da.
Ya sen
Ya ben geçen şey konusunu açık söyleyeyim. Geçen Hande Erçel'in bir tane filmini izledim şeyle. Senin anayı bacını götünü.
Götünü bacını sikerim dedi.
Ee, bir tane film izledim.
Ben de izledim, ben de izledim onu.
Ee, Değil mi? Çok kötüydü oyunculuğu bu arada. Ben Hande Erçel'in oyunculuğunu beğenmiyorum açık söyleyeyim.
Evet.
Abi bir adam Hande Erçel'e bazlama
E, güzel olduğu için ben de öyle dedim.
Yo eks- ben ekstra olarak böyle bilgi...
suratı için olabilir.
Efendim?
Bir adam Hande Erçel'e bazlama suratı dediği
Bazlama ne?
Ee, Su Hande Erçel seç ben çok severim yazdı. Arkadaşlar Hande Erçel seçsenize ya. Suyla kavga etmeyin amına koyayım.
Şey çok önemli bir yerden geldi de.
Çok önemli bir yerden geldi de.
Ya. Aslan kanka.
Yayında olmasak bir şeyler.
Vallahi yayın falan açamamışım iki üç gün. <laughs> Seçiyorlar.
Ö- öz yengem ya. Yine doğru karar verdi.
Vallahi.
Bu arada harbiden iki bin üç yüzde bitireceğim oylamayı, haberiniz olsun. <laughs> Zorla seçtirdik ama. Abi tamamen objektif yorumlar bu arada.
Anket devam etsin diye.
Anket, anket devam etsin diye yapılan şeyler bunlar. <laughs> Hande Erçel yendi.
Yendi yendi. Geçti geçti.
Geçtik.
Kazanana kadar kapatmıyor ya.
Aa, Bir, bir,
A- Adil bir dakika. Sen ne diyorsun mesela burada?
Bir dakika. Bu arada bu arada bunları yorumlayan arkadaşın Instagram'ını açıyorum bir.
Solda- Sağ Ben sol, diyorum.
Adil'im yorum yorum alabilir miyiz senden?
Geldi fenotip geliyor şu an.
Bir dakika dur.
Erzen Soylu hanımefendi daha güzel.
Evet ben Instagram'ına da baktım harbiden çok iyi.
Ee, Bir saniye.
Evet bence de bir burada.
Ee, Sülük Y S hanımefendi çirkin mi demek istedin abi?
Bence bir.
Hayır, estağfurullah.
Hayır.
Benim sana
Adil'im bir daha yorum bir daha yorum yapabilir misin Adil'im? Buyurun.
Kamera açayım. Ya oğlum öyle ya
Tamam.
Adil kendi
bunu sikerim beni. Bak kamera açayım oradan şap göster.
Tamam devam edelim Adil'im.
Adil'in yorumu geldi.
Lütfen, lütfen Discord kamerası aç lütfen.
Dur bir dakika. Adil bir daha yorumu senden bir daha canlı alabilir miyiz? Bir saniye.
Bence bir ya.
Dur bakayım <laughs> bakayım bir daha. Ne?
Bu çok iyi. Ne yaptın sen öyle ya?
Tamam bir dakika dur. Adil ben senin, Ben senin kamerayı veriyorum.
Bence bir ya.
Bekle.
Aras be.
Nasıl ama?
Dur oğlum harbi yakışıklı. Adil sen şakasız işe girdikten sonra yakışıklılaştın.
Teşekkür ederim.
Türk erkeği ya.
Başım döndü gülmekten.
Dur bir dakika. Se Ulan yayıncılığı unutmuşuz anasını sikeyim ya.
Baş başaramadın değil mi? Oy, pencere yakalama.
Pencere yakalama mıydı?
Hadi ver lan kendimi göre.
Heh.
Galibiyeti de yaklaştı.
Şu karakteri sen.
Alsanız şu fotoğrafı.
Lan neyi kapattın?
İzleyiciler de görmüş oldu. Bakalım.
Tamam.
Fotoğrafı.
Tamam Adil aldım seni de kanka. Heh. Adil'in emot atıyor amına koyayım ya.
Sağ ol sağ ol sağ ol.
Heh. Aa!
Şu an iki monitörümde toplam dört tane var.
Kanka yan, yan monitöre koyacaksın kurban.
Hadi bir dakika oğlum yayıncılığı unutmuşum beyler dalga geçmeyin amına koyayım ya.
Bıraksana.
Yapamıyorum oğlum yapamıyorum eskisi gibi artık.
Baba yapamam.
Heh.
Yaparsın.
Adil.
Adil'im ne diyorsun bu konu hakkında hangisi?
Adil niye böyle oldun ya? Ya tamam ama ben, ben seni arada göstereceğim Adil'im. Sen bir mi demiştin?
Kalsın böyle ya.
Bir.
Sen niye bunu ayarlayamadın amına?
Ben benim, benim güzellik algım tatlılık algımla Aynı.
Ne bileyim ayarlayamadım Anladım tamam.
Anladın mı? Tatlı kızlar seviyorum yani.
Evet abi,
O zaman bir mi diyorsun Adil?
Kanka Nilsu
Bir.
O zaman bir
lütfen lütfen chat Nilsu.
Bir ya.
Bir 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 ya.
Abi hayran.
Bir yani.
Abi hayran.
Eray Adil'i ver ya.
Adil'i vereyim mi?
Abi Adil önemli.
Lan ne var
Adil çok
ya.
Adil'i ver.
Ayarla ayarla Adil'i ayarla.
Kanka.
Ek pencere olarak alsana.
Tamam siz seçin ben ayarlayayım.
Ek pencere olarak aç.
Yo.
Discord'da ek pencere.
Bence net bir bu arada.
Bir abi bir.
<laughs> Adil bir anda jumpscare gibi geldi amına koyayım.
Adil'i veriyorum tekrardan bir saniye.
Kanka çok kötü insanlarız ya. Oo.
Adil var ya şu an ağzına bir sigara alsan elinle
Neyi verdim ekrana? Neyi verdim ya? Heh. Ama ayarladım. Bu sefer ayarladım. Harbi ayarladım.
Bakalım.
Gel Adil'im.
Heh kürdanı koy Adil.
Heh.
Ha tamam.
Adil'im yorumunu alamadık buraya tam.
Ee, Ebrar Hanım daha güzel.
Tamam.
Şahsi fikrim.
Tamam. Şahsi fikriniz değil mi?
Aynen öyle.
Kanka
Aa türkü türkü diyor lan.
Kanka sol taraftaki abla çok güzelmiş.
Gizem.
<laughs> Ahmet Türk.
Abi solcuyum ben.
Ya hocam seçmekte zorlandım. İkisi de çok güzel.
<laughs> Evet.
Fenotip Adil.
Benim tarafı seçmiş Adil ona göre.
O zaman ama soldaki.
Aklıyla kalbi çelişti kanka şu an.
Adil'im sol mu diyorsun Adil'im?
Bir. Bir numara.
Tamam yani bu arada chat siz seçiyorsunuz. Adil sadece yorumunu söylüyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Adil seçmiyor.
Aynen öyle, Aynen yanlış. Aynen öyle.
Chat halkın sesi, şey, Adil.
Zaten oylamada da abla çıktı zaten.
Hadise bir.
Kanka değil.
Yapma.
Bence Sıla, Sıla Hanım daha güzel.
Sıla Hanım
Adil arası Adil.
Dayı sen ne anlatıyorsun bu oğlum?
Hadise dersin.
Lınglıs Adil.
Bence
bin beş yüzde bitiriyorum arkadaşlar.
Kanka ben Adil Bey'e niye katılıyorum? Bence de Sıla Hanım daha güzel.
Bence de.
Bitti.
Hadise ya.
Çok zor ya, biliyor musun?
Adil'im hangisi?
Ne oluyor lan?
Petek abla.
Kanka yani ben de konuşmadım da Petek abla. Abla mı kim bu?
Kanka ben bir duyum aldım.
Allah sahibine başlasın.
Kanka ben TikTokçulardan bir duyum aldım.
Amin.
Petek Senden dört yaş
Evet.
Ee, Petek hanımefendi makyajı olmadığında
küçük
Kardeşim ben
o kadar da güzel değilmiş kanka.
Biz de Biz de deriniz.
Böyle bir duyum aldım.
Allah Allah.
Şey, biz de deriniz.
Evet.
Şey yapma ya.
Tamam.
Bize, bize deriniz, bize deriniz de.
Biz de deriniz.
Adil.
Ben valla ben Seren'i Serena'yı beğenmiyorum.
Burada sağ.
Bir mahkumun içinde umuttum. Beraber uçurtma uçurttum. Kardeşlere bugün güvercinler uçurttum. Sen uzun bir yolsun ama
Bu, bu bunu da mı söyledin?
Öğretelim? Burada bunu da mı öğretelim? Nerede ritim kaçtı amına koyayım?
Nerede ritim kaçtı amına koyayım?
Bence Serenay Hanım Allah sahibine başlasın ama
Serenay, Overrated.
Overrated.
Aynen öyle.
Öyle mi diyorsun Adil'im?
Bence de.
A- Adil'im neyi ben duymadım.
Aynen öyle.
Neyi
Galibiyete de yaklaştı.
Şu karakteri sizi alın lan önümden.
Asıl
Alsana şu fotoğrafı.
Evet, izleyiciler de görmüş oldu.
Benim- benim-
Bakalım
Ha Adil'im.
Hadi senin yorumuna pek kalmadan yüzde seksen.
Benim- Ee, Gerçekten uzun zamandır demeyeyim de birkaç senedir takip ettiğim bir kişi Mine Hanım.
Adil evet merak ediyorum bu yorumu.
Çok güzel bir
Ya futbol yorumcusu musun sen?
Yani- Yani şöyle-
Ha- Harbi futbol yorumcusu gibi futbol yorumluyor sanki ya.
En üstünden en altına kadar, yani yüzünden ayağına kadar çok güzel.
Anladım Adil'im. Ee, insanlar da galiba zaten seninle aynı fikirde bu arada.
Aynen öyle, aynen.
Bir dezavantajı var, çok sinirli ve öfkeli oluyor ama ara sıra.
Eray chat o kadar akıyor ki etkilenmedi bile. Bot attılar.
Ha devam etsinler ya boşver. Banlayın açın chat'i, banlayın onları modlar.
Burak kanka.
Avrupa yakası ve İrem
Adil sen ne oy dedin?
Koymuşlar ya.
<clears throat> Aboneler oyluyor şu an.
Kanka tarihte ilk defa İrem Sak Türkiye'de vlog ve Reels yapmıştır baba. Reels vlog yapmıştır. İlk.
Benim en sevdiğim sitcom da Avrupa Yakası.
Kanka sen niye böyle Ertem Şener gibi götü sokmalık bilgiler veriyorsun amına koyayım ya?
<laughs> Kanka ben böyle rafine Arda bir bilgi veriyorum.
Harbi amına koyayım. Asıl şu fotoğrafı.
Aa, aboneler mi oyluyor lan?
Ne oluyor lan yüz elli elli? Yok lan yok.
Oğlum iki lan iki dur chat'e yazmam lazım.
Oğlum niye değişmiyor?
Aa, oğlum, açı, oğlum bin dört yüz abone oy attı sandım var ya.
<laughs> Oradan direkt beş dolardan hesapladın değil mi? Amına kodum seni.
Bir başı döndü ufak.
Hocam bunu iki binde bitireyim çünkü biraz yakın e, oylama geçiyor galiba.
Çok güzel hanımefendi yalnız.
Kim?
Hadi tamam amına koydum. Libido arttı galiba. Tamam lan. Tamam anladık valla tamam okey iki dedin ya. Chat'te sen aynı fikirde. İki yalnız.
Bu burada ben bir derdim mesela.
Ben dur.
Adil ne oluyor? Ben dur, ben, ne oluyor oğlum?
Kürdan çapta konuşamadım.
Derin düşüncelere daldı bir.
İkisi de çok güzel ya.
Kürdansız konuşamıyor da Adil'im.
İkisi de çok güzel valla.
Ama seçim yapman lazım
Adil'im bir seçim yapman lazım harbi. Ya oylama yapılıyor sonuç olarak.
Ben, ya Bence iki ama chat, chat tabi ne derse.
İki mi?
Bence iki.
Şu an aboneler oyluyor ama.
Biliyorum.
Oy bitti.
Bence burada bir ya.
Hayır.
Fark ederse ne olayım kategorisinde bu mesela.
Kategoriye bak. Kategoriye bak.
Konuş artık.
Fark ederse kahrolayım.
Abi chat'i açmamız lazım ya modlar. Ayar çekmek lazım ya. Oçlarla uğraşıyorsunuz valla biliyorum da.
bin beş yüz oradan desek.
Furkan çalış bakalım.
Acil chat'i açın benim var ya akıl.
Furkan.
Haksız rekabet olmasın sonra ya.
Hadi Furkan baba hızlı ol bakalım.
Bot geliyor her saniye. Tamam o zaman. iki seçti aboneler. Ha yok açıldı. Ne oldu açıldı? Zaten bir şey değişmedi amına koyayım.
Ha Ahmet'im sablar bak.
Ahmet'im sablar ha bunlar hepsi.
Sablar değil ya. Evet.
Ahmet'in morali düştü. Şey diyor. Bir abone mi?
Dağ başında Varmış, geçit vermez duman karmış her tarafı.
Tamam ikiyi seçtim. Devam.
Bir şey söyleyeceğim. Burada bir hata var. Alina Boz'un en çirkin çıktığı fotoğraf koyulmuş. bence.
Artı bir, artı bir, artı bir bu arada.
İnternette bir saniye Alina Boz yazıyorum.
Yaz Adil.
Dur, Adil'in yorumları da önemli. Adil çünkü biraz oylamayı da şey yapıyor yani.
Bu
Değiştirebiliyor yani öyle bir eleman.
Bu arada Aşk yüz birde ah, veremedim bilgiyi ya.
Evet Aşk yüz bir.
Evet o bilgiyi veremedim. Kötü oldu.
Alsana şu fotoğrafı.
Anasını sikeyim.
Adil yazdın çıkmadı mı neyi inceliyorsun hala?
Bak full focus bak ya bak.
Bir ya.
Gitti.
Bir mi?
Tamam.
Ben yani bu bence chat de bir diyecek.
Ne oluyor yine niye biler spamlıyor? Oğlum şunu yerinde at lan bazı şeyleri.
Güvercinler uçurttum. Sen uzun bir yolsun ama
Bu bunu da mı öğretelim? Burada bunu da mı öğretelim? Nerede ritim kaçtı amına koyayım?
Ee, Modlar.
Bir bence.
A, şey takipçi takipçi süresini üç ay falan yapın.
Sen ne anlatıyorsun?
Öyle açın chat'i. O aptal orospu çocuğu bir aylık iki aylık hesaplarla şey yapıyor ya. Böyle devam edelim şu anlık.
Su molası bir saniye.
Yeni gelenler maalesef şu an yazamazsın ama üç ay falan. Evet evet o aptal orospu çocuğu. Arkadaşlar o kadar işsiz ucube orospu çocukla, çocuğu ki bunları yapan iki üç aylık hesap açıp şey yapıyor. Aptal piç kurusu.
Kanka lütfen şuna ilgi verme. Allah için bak.
Yok lan ilgi vermiyorum. Ben ben onları dediğim gibi yakalayacağım. Bekle sen rahat ol. Bir de şey diyor. Ben yurt dışındayım diyor. Senin yurt dışına gelip ananı sikmezsem ben... Aa adım da Eray Gelip ben direkt o ülkeye gelip ananı sikeceğim senin ama.
Ananı bir yeriz de görürüz.
Aha bu da bir tehdit.
Vizesi var ha.
Vizem var. Vizeyi bak her ülkeye gelebiliyorum şu an. Her ülkede ananı sikeceğim senin.
Geleceğim. Daha taşı delip geleceğim.
Oğlum Ayça Ayşin Turan da çok güzel lan.
Oğlum yüz yetmiş bir lan.
Ağlama hadi oyna.
<laughs> Alıştın tabii yurt dışına. Abi bu zaten bence de bir seçilirdi. Chat açılsa bile. Ben öyle olduğunu düşünüyorum.
Eray.
Öyle.
Eray.
Eray.
Yorum katma da çok.
İkinci oylama.
Chat'e yazıyorum bir saniye. Devam edelim.
Hele oraya, oraya şey yapar keselim bir.
Bir oy...
Son on altıya girdik.
Finalist geliyor yekten.
Ana Mine Tugay'a gidiyor lan.
Aa Mine Tugay eğleniyor.
Aynen ya.
Allah Allah.
Be.
Bu arada Mine Tugay'ın da kırk iki yaşında olduğunu biliyorum.
Kanka eyvallah o bilgi için.
Değil mi lan?
He sağ sağ.
Modlar ayarladıysanız açın lan.
Nefis de güzel hanımefendi ya.
Tabii.
<laughs> Adil Bey'den onay aldı.
Adil yorumlara ne oldu Adil?
Duayen Adil.
Adil, duayen Adil bir şey demedin harbi.
Ama yo tabii dedi kanka yorumları kısa
Kay- kaybedince moralim bozuldu ya.
Kime üzüldün Adil'im sen?
Mine Hanım gidiyor.
Bir iş yazdı. Açın Mine kazansın geri kapatın yazdı. Açın bakayım modları bir daha bir. En, En kötü abonelerden devam ederiz.
ya.
Herkes para versin o zaman. Chat, amına koyayım, hemen hazır manyaklar hazırlar hemen ha.
Chat'te bir
Heh, toplandı bizim genk. Helal olsun.
Hayır kanka.
Basın ulan.
Kanka adamlar, kanka adamların seçeneği.
olsun, helal olsun, helal olsun.
Belki yani sonunda belki Mia Fizz kazanacak. Sen niye Kadir böyle karşısın insanların seçimlerini? Kardeşim bu ülkede demokrasi yok mu?
Bence de.
Kanka
Bak hala bak hala önde bak demek ki görüyor musun? Çok sinirli ve öfkeliyim.
Kazandı ya.
Adam kazandı. iki binde bitireceğim o zaman bekliyorum.
Yapmayın ya.
Yapacak bir şey yok abi.
Vallahi çok üzüldüm şu an.
Mia abla
iki bin bir
Yapmayın ya.
<laughs> Adil üzüldün galiba.
Adil be. Be. Son on altının ikinci eşleşmesindeyiz hocam.
Ceren.
Chat seçiyor. Tekrardan söyleyelim, Adil Baba duayen yorumcumuz olarak burada.
Tabii.
Adil'im yorumunu alalım buraya.
Ceren Hanım çok güzel bir kadın.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Oo, Kemal abi
Aman, aman, aman.
Yorumcu daha geldi.
yorumunu alalım.
Bir yorumcu daha geldi.
Ne oluyor baba?
Bir yorumcu daha geldi bu arada, kendine müzisyen.
Bu arada Ceren Hanım kendisi bir manken. Ve influencer.
He, evet, güzel bir bilgi geldi yine.
Kemal Bey, Diyoruz. Bir mi iki mi?
Evet. Haberiniz olsun.
Ee, güzel, en güzel kadın. Tamam, okey.
Ne okey.
Bu kadar.
İki diyoruz.
Çeyrek çeyrek finaldeyiz.
Sen bak, senin tercihin de mi iki?
İkisi de mi okey?
İki, ya tercih gibi demeyelim de şimdi.
Ya yok, seçim olarak diyorum yani.
Ya Kemal'im kadınları ayıramaz da o yüzden.
He, iki, iki diyoruz. Güzellik, Güzellik algısı olarak bak.
Anladım ki.
Benim güzellik algım iki.
Zaten adam kazandı. Devam.
Aynen öyle.
Güzel.
İrem Sak.
Aa.
İrem Sak.
İrem Sak. İrem Sak.
Adil'e baksana, Adil'e bak.
Hem Güzellik. Bak hem güzellik olarak düşünelim hem sempatik.
En sevdiğim oyuncu.
Komik bir kadın.
Ya Kemal.
Aura da var.
Yani kadın olup komik. Pardon.
Kadir senin ses tonunu sikeyim ya.
Kemal.
A Adil'i sıçırttı.
Bu da çok e, kolay bir win oldu burası. yüz yetmiş ikiye yirmi sekiz. Sen uzun bir yolsun.
Aa.
Sol baba. Ebrar Hanım daha güzel.
Yani.
Aynen öyle.
Yeni nesil ne yapıyor beyler?
Ama bir şey diyeceğim Eray, bir şey diyeceğim.
Bir.
Azize mi be?
Ya siktir git. Bu pezevenk var ya, benim ilişki hayatımı bitirecek bak. Aa, aa, aa.
Oley be.
Güzel.
<laughs> Güzel.
bin üç yüzde bitiriyor. Abi ya adam kazandı zaten. Neyi bekliyoruz amına?
Adam, adam kazandı abi, adam kazandı.
Adam kazandı.
Eray burada yayın özeli bir video attım. Onu açar mısın?
Ya,
Açamam mı?
Çok hızlı.
Gidiyor gidiyor şey gidiyor.
Arkadaşlar fotoğrafa fotoğraf hayır, fotoğrafa lütfen aldanmayın arkadaşlar.
Petek daha güzel ya, Petek.
Vallahi bak.
Niye Petek güzel değil mi?
Kanka,
Oğlum o Esra
Hayır.
Order Order şöyle bir bilgi verdi bize.
Bilgiç gitmesin lütfen.
Dedi ki ee, Ertem Şener gibi araya bilgi sıkıştırıyor. Petek Alemdar diyor ki yok makyaj ee, güzeliymiş falan diyor.
Yok be oğlum.
Kanka birkaç influencer'dan böyle bir duyum aldım.
Ya sen milletin duyumu...
Değil miydi?
Sen...
Ee, ama hanımefendi TikToker'lar.
He.
Onlar...
Ya kızlar arasında onlar dinlemiyor.
Ha, re- rekabet rekabet mi diyorsun?
onlar Rekabet, rekabet
Kıskanmadır ya. O Kıskanmadır o.
Devam.
Hmm.
İkisinin de makyajlarına baktım dediğiniz gibi evet.
Esra Bilgiç gitti ya.
Adil be Adil.
Ee, Er, Erzen, Erzen'i bilemedim ama Erzen.
Aa.
Erzen Hanım, Erzen Hanım iyi bir hanımefendi.
Erzen Hanım Hoşmuş.
Ben takip ettim kendisini.
Nasıl yani Kemal abi? Hepsiyle tanışıyor muydun şu ana kadar?
Şu ana kadarkiyle tanışıyordum.
Aa bir dakika, bir bilgi geldi bana.
Buyur diğer bilgi.
Hob Hobbitemo takip ediyor.
Aa.
Ve X H Z Ali
Allah Allah.
Oğlum, ya.
Dur dur ya.
Kanka ben ben kanka ben duayen yorum. Kanka ben duayen yorum.
Adil abinin yorumunu alamadık biz.
Ee, iki. Çok güzel kadın.
Tamamdır Adil abi. Anladım.
Bence de çok güzel.
İki.
Burada ikidir ya.
Sağ demek
Hmm,
İkidir ya.
Sağcıyım.
Bir gibi ya arkadaşlar.
İki gibi ya. iki gibi.
İki gibi, iki gibi.
Ya Makyajsız, makyajsız hallerini düşününce iki.
Makyajsız halde Gizem Hanım güzel.
Evet, fe- fenotip Adil konuşuyor yine. Yüz vermeyeceksin değil mi Adil'im?
Ya eşitse- Tabii canım.
Yüz vermeyeceksin.
Yüz vermeyeceğim. İki aldı aldı. İki zaten.
Kanka Adil'im şey mi diyorsun?
Aynen, iki aldı.
Nadir aldatırım mı diyorsun yani? O misal.
Hande Erçel.
Hande güzel ya.
Hande Hanım ya.
Hande Hanım.
Ben benim güzellik algım bir.
Ha, heh.
Oha! Oha!
Aa!
Adil'in yorumundan sonra herkes etkilendi.
Ben dediğim gibi
yüzde altmış bir de.
Tatlı olması. Bu kadar.
Aa.
Baldwin gibi takılıyor ya amına koyayım.
Abo.
Ama tam gözünde tam kırpamamış.
Oğlum ortalamaya vurduğun zaman popülasyonu adil temsil ediyor. Farkında mısınız şu an?
Gözünü kırpamadığı için mi yani?
Bitti arkadaşlar burası da. Yani yüz altmış dokuzdan şey olmaz gibi.
Adil adamı.
Olaya bak.
Hadi abi.
Oy.
İki.
Ha.
Abi final ya.
İki.
Benzer ha, benzer bu arada.
Final ya ama.
Erzen Hanım iyidir ya.
Dur.
Fen- Fenotip Adil'in bir e, değerlendirmesi lazım bir saniye.
Bir şeye bakmam lazım.
Şu an araştırma yapıyor.
Araştırma.
Kafanızı sola çevirip bir daha karar versenize. Bence iki.
Ben Adil'i gördüm sol baktığım zaman.
Hayır lan sola doğru
Ben de Adil'i gördüm.
Ha, ben Adil'i gördüm.
Niye bakıyorsun amına koyayım?
Ben de yanı. Aa bura, burada burada toparlanmaz
Kanka bu
bir, Bir, bir,
abi. yüzde yetmiş üç.
Chat'te aram bozulacak.
Alsana şu fotoğrafı.
Ben buraya yorum yapmayayım.
yüzde yetmiş dört.
İki lan.
Chat, chat size ben X yaptım. Size.
Yanlış şey olabilir şimdi.
Bence iki.
Am aman diyeyim.
Katılmıyorum chat.
Katılmayacak.
Ne oldu hadi?
Fenotip, Fenotip Adil katılmıyormuş. Adil sen iki mi diyorsun?
Bence iki.
Anladım ama insanlar seninle aynı görüşte değil Adil'im.
Memphis güzel ama neyse söylemeyeceğim.
Ya niye bir şey, bir şey yok ki bunda yani. Gayet- Aa, Adil böyle düşünüyormuş.
Yarı finale gelmem kalmamalı mesela. Yarı finalde geçmiş.
Ceren Hanım.
Ceren Hanım.
Hmm, Ceren Ceren aldı ya burayı.
Bence de.
Allah Allah. Allah Allah.
Ceren Hanım'ı da mı tanıyorsunuz Kemal Bey?
Basri-
Büyük, büyük olay var beyler. Burada büyük olay çıkacak gibi geldi bana. Şuraya bak.
Ben chat birbirine girer burada.
Burada büyük büyük kavga çıkacak burada.
Çıkmaz.
Burası biraz beklesin ya Eray buraya.
Bura bura beklesin hocam. Chat hala bir düşünüyor şu an. Adi sen bir mi demiştin buraya?
Çok eşitim şu an. Karar veremiyorum.
Yani senin biliyorsun oylamalar, senin dediklerine göre biraz oylamalarda dengele dengeler bozulabiliyor Adil'im. Şu an yüz elli üçe kırk yedi.
Evet abi. Bu fotoğraflara göre bir. Fotoğrafa göre yorumlarsak.
Asıl şu fotoğrafı. Ee, bin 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 yedi yüzde yedi yüzde bitirelim, bin yedi yüzde.
Fıtırı, fıtırı.
Bak.
bin yedi yüzde bitirirsen zaten şey olmaz oğlum.
Nasıl oğlum? Hayır, öyle mi diyorsun?
Ben kazanıyorum.
iki binde bitir.
Ya bence Ceren kazandı ya.
Bence de.
Kanka.
Oy var.
Yok ya.
O zaman ilk dokuz yüz olan ilk bir ilk bin olan kazanır, hadi bakalım o zaman. İlk bin olan.
Oğlum senin matematiğin mi yok?
Anan oğlum belki bir anda atak yapacak amına. Bak gördün mü olayları?
O zaman-
Bak atak geliyor bak şu an görüyor musun? Sığır kafe.
Yok yok. Oğlum geri oyu nasıl çekiyorlar lan?
Aa harbi oğlum birini oyu geri çekti lan.
Baba bak bak geri oy. Ha, ikiye basıyor sonra değiştiriyor.
Evet.
Aa!
Bin oldu.
Kim oldu lan?
Aynı anda oldu.
Bir dakika burası devam eder. Burası devam ediyor.
Gidelim.
Devam eder. Bravo bravo.
Vara git, vara git, vara git, vara git.
Var değil, var değil. Vara mı?
Vara git abi, vara git.
Gönder abi klibi. Vara gidiyoruz abi. İlk bin kim oldu?
Gitmemiz lazım.
Klip.
Kadir klibi gönder abi.
Oğlum Nasıl her yer. Şu an aynı gidiyor lan her şey.
Her yer favela.
Ya sabır amına koyayım ya sabır.
Adam sadece biler spamlıyor ya.
Ya sabır amına koyayım ya sabır.
Tam olarak tam olarak.
Vara gidildi mi?
bin beş yüzden bakıyoruz bu arada.
Düş, düşmek istiyorum. Pete'yi desteklediğimden değil, ben adil bir şey için yani yorum yapmadım orada.
Ceren abi. Ceren abi.
Kanka.
İzliyormuş da kanka. Ben bir korktum birazcık.
Arkadaşlar o zaman şu ana göre hesaplıyorum. Ceren Hanım'ı seçiyorum. Var görüntüleri gelmedi. Maalesef. Prodüksiyon bu kadar değil. Yani yeterli değilmiş bu kadar.
Sol, sol dur bak. Soldur ya. Adilim değil mi?
Ben İrem Hanım'ı çok güzel buluyorum.
Çete yapı var ya.
Ama bence sağ taraftaki hanımefendi daha güzel.
Olabilir.
Siklemedi ya, olabilir tamam aynen.
Adil, Adil'in de pek umurunda olmadı var.
Ya sabır amına koyayım ya sabır. ya koyayım,
Adam sadece bilerek atıyor. Oğlum şunu yerinde bak. Eyvallah sağ ol atıyorsun da bir yerinde at lan şunu bir şey lan.
Ya
Beyler bura bitiyor.
Kaybettik ya.
Ya sabır amına koyayım ya sabır.
Bak.
Bu ne oğlum sikeceğim ha.
Ya sabır amına koyayım ya sabır.
Niye sinirlendin ya?
Bu ne bu ne ya sabır diyor.
Kanka anlamadım ya. Adam sadece onu spamlıyor ya.
Ne o? Blöp Ne ya?
Burası kazandı. Bilir.
Kemal her seferinde para kazanıyor biliyor musun?
Yarı finaldeyiz.
Kanka aa
Adil'in yorumları önemli.
Ebrar, Ebrar alır.
Ebrar. Birinci belli zaten galiba. Ebrar alacak gibi.
Adil, Adil, Adil.
Adil'den ileriye yönelik yorumlar.
Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim.
Allah'ım yarabbim.
Korktum alakasız.
O zaman burayı da geçiyorum. yüzde elli sekiz zaten.
Kanka elenen isimlere bak ya.
Evet.
Abi yapmayın şimdi ya.
Evet.
Adil'im burada kesin yorum yapman lazım ama artık.
Evet.
Adil, Adil çok önemli.
Mia...
Siktir git.
Kanka nasıl abi Miafis nasıl finale çıkıyor ya? Ben ama
Ne oldu oğlum? Niye çıkamasın ya bu kız?
Ben, ben, ben bunu Miafis'e göndereceğim hadi sen bekle ama.
Ben- Ben beğenmiyorum Miafis'i.
Oo fenotip Adil, neler diyor?
Adil, fenotip Adil. Burada yüzde altmış zaten hiç beklemiyorum.
İzler misin abi?
Geçtim direkt.
Miafis'e Miafis'e Adil'e atsanıza yok.
Allah'ım yarabbim.
Selamlar. He, değil mi?
Ve final.
Almayın lan. Lan
Vallahi gözü alıyorlar.
Lan.
Yok Ebrar çok güçlü.
Hayır abi ama
Ebrar çok güçlü. Göze bastırıyor son anda.
Ya sabır amına koyayım ya sabır.
Gözde. Son-
o Bilalp'i atan kim?
Ya sabır amına koyayım.
Hızlı bir baksanıza.
ya
Bir alsın lütfen ya.
Bu halimi anlatıyor ya.
Bu final chat buraya bir katılım.
Kemal, senin tercih bu değil mi?
Chat be, chat be.
Efendim canım?
En son bunu yapayım abi.
Özellikler senin tercihin değil mi?
Başka
Arkadaşlar iki bin beş yüze bırakırım onu söyleyeyim. iki bin beş yüze biter.
Ya bunu üç bin yapsak.
Yok iki bin beş yüz abi. Sabah kadar burada mı duracağız ya?
Final ya.
Çoluk çocuk mu eğlendirecek oğlum?
Harbi çocuk mu sikeceğim ha.
Kemal aman Eray bunu yaptın. En güzel erkek de yapman lazım ama şimdi
Adil ben senin oylamanı ha, bir mi dedin Adil sen?
Bir bir bir.
Tamam.
Siklemedi.
Bir, bir,
Kanka yok vallahi çok uzun oldu ya. Yeter. Onu başka zaman yapalım.
Hadi.
Bit.
Artık.
Bitti.
beş yüzden bitiyor.
Bitti. iki bin beş yüzde bitiyor.
Yes be. İşte şu ya.
Nasıl bu kadar Nasıl bu kadar mutlu
İşte bu.
sus.
olabilirsin bundan amına koyayım ya?
Kadir sus ama. Kadir.
Ben bunu atacağım, atmak istiyorum Eray'a.
Hayır hayır.
At bakayım ne?
Tamam. Ama açma sak kanka.
At bakayım.
Yayın özel
Hemen görüşürüz.
Tamam at bakayım.
Domuz gibi nefes alma ne orospu çocuğu. Şimdi seni dövüp öldürmeyeyim burada ya.
Adam, adam dur yeni döndü yayınlara hiçbir şey gene.